İkinci Mustafa, lakabı Gazi, divan edebiyatındaki adı İkbali, yirmi ikinci Osmanlı Padişahı ve yüz birinci İslam Halifesidir. Babası Sultan dördüncü Mehmet, annesi Emetullah Rabia Gülnüş Sultan'dır. Kuvvetli bir ilim tahsili yaptı. Osmanlı padişahları arasında sefere çıkan son padişahtır. İkinci Mustafa döneminde Avusturya üzerine sultanın katıldığı üç büyük sefer düzenlenmiştir. Tahta geçtiği zaman Osmanlı Devleti, Avusturya ile karada ve Venedik'le deniz ve karada savaşa devam etmekteydi. Tahta geçtiğinin üçüncü günü yapacağı işleri anlatan bir Hattı Hümayun yayınladı. Yazısında zevk, sefa ve rahatı kendimize haram eylemişizdir diyordu. Lehistan ve Rusya ile anlaşmazlık çok ciddileşmişti. Sultan ikinci Mustafa Balkanlarda savaş için askeri merkez olan Edirne'de kalarak savaş işleriyle uğraşmak zorunda kaldı. İkinci Mustafa, birinci Avusturya seferinde tahta geçmesinin beşinci ayında otuz Haziran bin altı yüz doksan beşte Edirne'den hareketle başladı. Ordu Belgrad'a geldiği zaman o zamana kadar orada ikamet etmekte olan Orta Macar Kralı Tökeli İmre bir şayka ile Tuna Nehri üzerinden İstanbul'a gönderildi. Sonra Avusturya ordusuna karşı Lugos Muharebesi'ni kazandı. Bu nedenle ikinci Mustafa Gazi unvanını aldı. Sonra ikinci Mustafa İstanbul'a döndü ve on dört Kasım bin altı yüz doksan beşte Davut Paşa ordugahına indi ve dört gün sonra büyük bir alayla İstanbul'a gelip Topkapı Sarayı'na yerleşti. İkinci Mustafa, ikinci Avusturya Seferi için sekiz Nisan bin altı yüz doksan altıda Davut Paşa ordugahında kurulan Sultan Otağı'na çıktı ve oradan ordu ile yirmi iki Nisan bin altı yüz doksan altıda Macaristan'a doğru yola çıktı. yirmi yedi Ağustos bin altı yüz doksan altıda Osmanlı ordusu Avusturya ordusu ile Temeşvar yakınında Ulaş Muharebesi'ne girişti ve ikinci Mustafa komutası altındaki Osmanlı ordusu galip geldi. Avusturya ve Macar kaynaklarında bu muharebenin adı Olaşin olarak geçer. yirmi altı Ekim bin altı yüz doksan altıda ikinci Mustafa ordu ile İstanbul'a döndü. İkinci Mustafa, üçüncü Avusturya Seferi için yirmi Mayıs bin altı yüz doksan yedide Edirne'de otağa çıktı. Ancak on bir Eylül bin altı yüz doksan yedide Savoylu Prens Eugenio komutasındaki Avusturya ordusuna karşı yapılan Zenta Muharebesi sonucu Osmanlı Devleti için büyük bir bozgun ve bir facia oldu.
Tisa Irmağı'nı geçemeyen Vezir-i Azam Elmas Mehmet Paşa ile dört divan veziri, birçok eyalet beyi, otuz kadar Yeniçeri ağası, ordunun otuz bin asker ve subayı düşman çemberinde kalıp imha edildi veya Tisa Irmağı'nı geçerken boğuldular. Bu yenilgide Osmanlı Devleti bir anda savunmasız kaldı. Bu arada Venedikliler Mora ve Dalmaçya'ya, Lehistan ise Boğdan'a saldırdı. Aynı dönemde Rusya'nın başına Deli Petro geçmişti. Deli Petro ordusunu modernize etmiş, Boğazlardan Akdeniz'e inme ve Karadeniz'e egemen olma çabalarına girişmişti. Rusya bin altı yüz doksan beşteki saldırıda başarısız olmuş fakat bir yıl sonra Azak Kalesi'ni ele geçirmişti. Uzun süren savaşlar sonunda Osmanlı Devleti yorgun düşmüştü. Son Avusturya seferindeki Zenta yenilgisi bir facia olmuştu. Yeni SADRAZAM Amcazade Hüseyin Paşa'nın girişimleriyle özellikle İngiliz hükümetinin elçisi Lord Paget ile Hollanda elçisi Jacob Collier araya girmesi sonucunda Sultan ikinci Mustafa barışa razı oldu. İmzalanan Karlofça Antlaşması'yla Banat ve Temeşvar hariç bütün Macaristan ve Erder Prensliği Avusturya'ya, Ukrayna ve Podolya Lehistan'a, Mora Ayamavra ve Dalmaçya kıyıları Venediklere bırakıldı. Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin büyük ölçüde toprak kaybettiği ilk antlaşmadır. Bu tarihten sonra Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemi başlar. Ayrıca bir yıl sonra Rusya ile de bir antlaşma yapıldı. on dört Temmuz bin yedi yüz tarihinde imzalanan İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi Rusya'ya bırakıldı. Tarih bin yedi yüz üç yılına gelmiş, Osmanlı Devleti'nin kötü gidişine dur denilememişti. Padişah tahta çıktığında söylediklerini unutmuş gibiydi. Zevk ve sefa bana haram olsun dediği halde av partileri düzenliyor, aylarca av peşinde dolaşıyordu. Devlet işlerini sadrazamlarına ve eski hocası olan sonradan ŞEYHÜLİSLAM yaptığı Feyzullah Efendi'ye bırakmıştı. Bu durum ordu içinde hoşnutsuzluğa yol açtı. Sultan ikinci Mustafa Azak Kırımlılarına saldırmasının ardından İstanbul yerine Edirne'de oturmaya başladı. Mart bin yedi yüzden sonra İstanbul'a dönmedi. İstanbul'daki askerler bu duruma isyan edip Edirne üstüne yürüdüler. Sultan ikinci Mustafa Edirne'de bulunan askerleri teşkilatlandırıp yolları tutturdu. Ama Edirne ordusunun komutanları dağılıp gidince İstanbul'dan gelen ordu Edirne'ye girdi ve ŞEYHÜLİSLAM Feyzullah Efendi onlar tarafından öldürüldü. Sultan ikinci Mustafa tahttan indirildi, yerine kardeşi Sultan üçüncü Ahmet tahta çıkarıldı. Sultan ikinci Mustafa tahttan indirildikten sonra fazla yaşamadı ve yirmi dokuz Aralık bin yedi yüz üçte öldü. Cenazesi İstanbul'a getirilip Turhan Sultan Türbesi'nde babası Sultan dördüncü Mehmet'in yanına gömülmüştür.
Sultan ikinci. Mustafa döneminde yapılan mimari çalışmalar şunlardır. Saraçhanebaşı Amcazade Hüseyin Paşa Külliyesi, Anadolu Hisarı üzerinde Meşruta Yalısı, Fatih semtinde Millet Kütüphanesi, Erzurum Kurşunlu Camii. İkinci. Mustafa'nın eşleri Ali Cenap Kadın, Afife Kadın, Hümüşah Kadın, Saliha Sultan, Şehsuvar Sultan, Hatice Kadın, Hanife Hatun, Hafsa Sultan. Erkek çocukları birinci. Mahmud, Şehzade Mehmet, Şehzade Selim, Şehzade Ahmet, Şehzade Murat, üçüncü. Osman, Şehzade Hasan, Şehzade Hüseyin, Şehzade Ahmet. Kız çocukları Atike Sultan, Büyük Ayşe Sultan, Emine Sultan, Safiye Sultan, Büyük Rukiye Sultan, Hatice Sultan, Fatma Sultan, Esma Sultan, Küçük Rukiye Sultan, Ümmü Gülsüm Sultan, Zeynep Sultan, Emetullah Sultan, Küçük Ayşe Sultan'dır.